Evet, Kavron'a tırmanmaya başladık. Burası Kavron Yaylası. Yukarı Kavron. Buradan Kaçkarlara tırmanıyoruz. Kalabalık bir ekibiz, çoluk çocuk. Hedefimiz yaklaşık on saat kadar tırmanıp Olgunlar Köyü'ne gitmek ve orada konaklamak. Sanırım akşam geç vakitte Olgunlar Köyü'ne varacağız. Gidiyoruz. Kavron'dan sabah dokuz buçukta başlayan yürüyüşümüz on iki buçukta bitti. Cengovit Gölleri'ndeyiz, Kaçkarlar'da. Ee, buradan daha yolumuz var. Olgunlar Pansiyonu'na gideceğiz. Olgunlar Köyü'ne gideceğiz. Daha doğrusu. Katırlarımız var. Yaklaşık tam rakam bilmiyorum ama yirmi sekiz kişiyiz sanırım. Çoluk çocuk kalabalığız. Kolay bir rota değildi. Ee, bir hayli tırmandık. Şu anda iki bin dokuz yüz metredeyiz. Ve e, o tırmanmanın verdiği yorgunluğu buradaki e, gölde atıyoruz. Su sıcaklığı fena değil. Sıfırdan hallice. Bu dinlenme molasından sonra yine yoğun bir tempoyla yürüyüşe geçeceğiz. Trans Kaçkar bugünkü turumuz. Ve Urasçık burada uyuyor. Keyfi yerinde, uyumluydu şimdiye kadar. Hiçbir şey diyemem. Arada ağladı falan ama hakkıdır. Daha farklı bir ortama girdi tabii. Oksijen azalıyor. Ee, devamlı bu taşıma kabında çok sıkıldı ama yine de çok uyumlu davrandı. Abileri çok güzel, öncü oldular yürüyüşlerde. Onlara baktı, onları izledi. Atlar vardı, dıgıdık dıgıdık, onları izledi. Doğayla tanışıyor, çok keyifli. Trans Kaçkar'ın e, zirvesini yaptık. Kaçkar Dağları değil de Trans Kaçkar geçişin zirvesini yaptık. Şimdi e, Rize, Rize'deydik. Artvin'deki Olgunlar Pansiyonu'na gidiyoruz. Zaten Rize Artvin arası yürüyüş yapmış olduk. E, manzara acayip güzel. Ön tarafta görünüyor.
Karlar var. Artık tırmanışımız bitti. Tırmanış, tırmanışımızda gördüğümüz metre üç bin iki yüz metreydi. Ee, şimdi tekrar köye doğru iniyoruz. Yarın zirve var. Kaçkar zirve. Çocuklar gelmeyecek ona. Büyüklerden de isteyen gidecek. Yarın kampımıza geçiyoruz. Kamp alanımızı kuracağız ve iki gece orada kalacağız. Ama önce bu akşam Artvin'deki Olgunlar Pansiyonu'na gidiyoruz. Çok keyifli bir iniş, çok zor bir çıkıştı. Kayalarla mücadele ettik. Kaya dağlarından geçtik resmen. Ama çok keyifliydi. Manzara çok güzeldi. Ee, çok e, Karadeniz'e geldim. Bu dördüncü gelişim. Ee, türlü çeşitli doğasını gördüm ama Kaçkar'ın doğası gerçekten ayrı güzelmiş. Şansımıza hava da çok güzel, biraz güneşli. Şöyle biraz etrafı da göstereyim. Bir yanda sis geliyor klasik. Bir yanda da güneş açıyor. Biz biraz önce yağmur yağacak diye ödümüz koptu. Çünkü daha dört saatimiz var iniş için. Katırlarımızı taşıyan, katırlarımızda eşyalarımız var. Katırlarımızın başında bir amca var. Olgunlar köyündenmiş. O gayet deneyimli bir şekilde götürüyor e, eşyalarımızı. Yer yerde bizi bekliyor, anlatıyor. Rehberimiz Cevdet aşağıda. Ömer geliyor. <laughs> Yola devam. Trans Kaçkar devam ediyor. Ekibin kalanı yukarıdan geliyor. Olgunlar Pansiyon'a yaklaşık iki saatimiz kaldı. Şöyle manzarayı da çekeyim. Çok güzel. Yemyeşil dağların arasından gidiyoruz. Şimdi yürümeye devam ediyorum. Birazcık daha manzaralı yürüyelim. Uras, kameraya el salla. Kameraya el salla.
Buralarda botuna ihtiyaç
Uras, kameraya el salla. Tamam.
Baba.
Sallamak istemiyor.